Vallahi benim zararım büyük. Yani ben bir markanın bir franchise'iyim, bayisiyim. Ee, yaklaşık olarak yüz milyar, yüz elli milyara kadar yakın benim zararım var ve hala da sel felaketi geçeli dört gün oldu. Daha toplanmış değilim. Yani ben en azından kendi iş yaptığım dükkan çevresi açısından konuşayım. Tamam, sular yükseldi, deniz yükseldi, sel bastı ama burası, yani buradaki altyapı normal bir yağmurda bile, yani bir iki saatlik sağanak yağışta bile göl olan bir bölge ve belediyeye defalarca mail attık, aradık, me- mesajlar attık, işte bir sürü insan araya soktuk falan, kimse gelip ilgilenmedi, sadece mazgal temizliği yaptılar. Yani bende telefonda videoları var. Su normal şartlarda şu boya kadar yükseliyor burada. Ya altyapı olmuş olsaydı burada su o kadar belki yükselmeyecekti. Hani İzmir'in Venedik'i gibi bir şey oldu burası o akşam. Ben kızgınım. Ben belediyeyi suçluyorum açıkçası. Çünkü önlemi biz, bizden, bizim almamızı beklediler ama bu doğal afet. Yani ilk başta önlemi belediye alacak ki biz ondan sonra kendi elimizden geldiği kadar önlemimizi alalım.
Yerel seçimler yaklaşıyor şu anda. Bu sel felaketi ve yaşanan olaylar sizin yerel seçim tutumunuzu değiştirir mi?
Değiştirdi.
Yani mesela Tunç Soyer tekrar aday olursa verir misiniz?
Yok. Asla. Yani ben şöyle söyleyeyim, benim ailem üç kuşak bu belediye ve bu belediyenin olmuş bağlı olduğu partiye oy veren insanlar. Ama ben artık o kafayı değiştireceğim çünkü burada yaşamayan, bilmeyen anlamıyor. İki senedir ben burada esnafım. İki senedir her yağmur yağdığında hem müşteri kaybım oluyor benim burada. Çünkü ne ben dışarı çıkabiliyorum, ne içeri insan girebiliyor, ne de yani buradaki insanlar e, sağlıklı bir şekilde yaşamlarını sürdürebiliyor. Altyapı yok, bitik.